Demir Dağın Ardı, Yeniden Doğuş. Ön söz, ben Timur Huseyn. Bu çalışma, Altayların derin vadilerinde kaybolmuş kavimlerin unutulmuş kayıtlarını gün yüzüne çıkarmak amacıyla hazırlanmıştır. Ceküs'ün Kayıp Kayıtları adıyla anılan defterler, Ergenekon'a sığınan soyların uzun yıllar boyunca gizlediği topografik haritaları, jeolojik analizleri, demir cevherinin kaynağına ilişkin notları ve çıkıştan önce düzenlenen büyük müşavere tutanaklarını bir araya getirir. Burada sunulan metin, rivayetleri, tarihsel hafızayı, coğrafi gözlemleri ve kadim demirci ustalarının şifreli çizimlerini bilimsel bir dilde yeniden kurgulayan kapsamlı bir belgedir. Bir birinci bölüm. Ergenekon'dan önce Ceküs Arşivi ve Altayların Kayıp Kavmi. Bersni Ceküs kimdir? Ceküs, Altay Dağ silsilesinin kuzeybatısındaki Taksu yerleşimlerinde yetişmiş, hem gözlemci hem kayıt tutucu olan kadim bir bilgedir. Kavminin görevi, sarp vadilerde yaşayan boyların göç yollarını, kaya oluşumlarını, su damarlarını ve demir yataklarını haritalamak, sonra bu haritaları kuşaklara aktarmaktı. Ceküs'ün defterleri üç bölümden oluşur. Birinci Altay Jeokronikleri, dağların yaşını, fay hatlarını, buz çekilme sınırlarını tanımlar. İkinci Kayıp Kavim Soy Defteri, Ergenekon'a girmeden önceki kırk üç oba ve on iki soyun düzeni. Üçüncü Sığınak Haritası, Ergenekon'un giriş güzergahı ve Kapalı Vadi'nin ilk yerleşim şeması. Bu notlar daha sonra Ergenekon içindeki demirci ustalarının gizli defteri ile birleştirilecektir. İkinci Topografik ve Jeolojik Altay Kayıtları, Ceküs'ün çalışmaları şaşırtıcı biçimde bilimsel bir gözlem gücüne sahiptir. Bir Altay Jeolojik Kuşakları. Ceküs defterlerinde dağ yapısı dört ana tabakaya ayrılmıştır. Üst granit kuşağı dağ zirvelerinin yüzde kırkını oluşturur. Çatlakları güneydoğuya açıktır. Bu Ergenekon girişini gizleyen sis tünellerinin kaynağıdır. Demirli serpantin katmanı en stratejik bölge. Ergenekon'dan çıkış için eritilen demir dağ bu tabakanın uzantısıdır. Kömürlü şist kuşağı. Kayıp kavmin ilk ateş fırınlarını kurduğu alan, vadi çökelti hattı. İlk şehirleşmenin temelleri burada atılmıştır. iki iki topografik gözlemler, Ceküs'ün notlarında şu ifade geçer. Dağlar güneş doğarken mavi, İkindiye doğru tunç rengidir. Bu renk değişimi içlerindeki cevherin dilidir. Bu gözlem, mavi tunç parlamasının yüksek demir oksitli kayayı işaret ettiğini doğrular. İki bölüm, Ergenekon içinde ilk şehirleşme. Birinci kapalı vadide yerleşim düzeni. Ergenekon'un iç yapısı dört ana bölgeye ayrılır.
Birinci Yurtova, toplam yerleşim alanlarının yüzde altmış ikisi. İkinci Demirci Çukuru, demir ustalarının fırınları. Üçüncü Kamlar Terası, gözlem, dua ve danışma merkezi. Dördüncü Su Kuzey Yarma, şelaleler bölgesi. İlk su değirmenlerinin kurulduğu alan. Ergenekon'un en eski planı, demirci ustalarının gizli defterlerinde yer alan çentik işaret sistemiyle çizilmiş haritalardır. İkinci demirci ustalarının gizli defterleri. Bu defterler üç katmanlıdır. Ayrıca karaçelik formülü, demir cevheri, kömürlü şist, körük rüzgar derecesi, tavlama zamanı. Ustalar, cevheri mavi damar, tunç damar, kara damar olarak ayırırdı. Beydövüş sanatları, soy ağacı çizimleri. Her usta aynı zamanda savaşçı yetiştirirdi. Defterlerde üç okulun soy çizimleri vardır. Birinci Kök Yay Okulu, uzaktan savunma. İkinci Temir Bilek Okulu, yakın temas teknikleri. Üçüncü Tın Kılıç Okulu, kılıç tınısına göre ritmik hücum. Her okulun başında bir soy ağacı bulunur. Usta, çırak, kol şefi, savaşçılar. C. Büyük toplantı tutanakları. Çıkış öncesi. Ergenekon'da dört yüz yıl kalındıktan sonra nüfus arttı, sürüler çoğaldı ve toprak dar gelmeye başladı. Bu nedenle büyük müşavere toplandı. Tutanaklarda şu kararlar yer alır. Demir Dağı eritilecek. Yeni bir kavim kimliğiyle çıkılacak, dağ eritildikten sonra ilk hedef kuzeybatı bozkırları olacak. Her soydan kırk seçkin savaşçı görevlendirilecek. Bu tutanaklar çıkışın planlı olduğunu kanıtlayan en eski metindir. üç bölüm. Demir Dağ'ın eritilişi ve çıkış. Ana sebiçe. Birinci jeolojik açıklama, dağın neden eritilebilmesi mümkündü? Ceküs dağın yapısını şöyle açıklar. Dağın kalbi serpantin, yüzeyi gevşek şist, damarları ise yüksek demir oksit ile kaplıdır. Ateşi doğru yöne verirsen dağ kendini bırakır. Bu dağın dış katmanının kırılabilir, iç katmanının ise yüksek ısıda askıya alınabilir olduğu anlamına gelir. Demirci ustaları yedi yıl boyunca rüzgar koridorlarını kazdı, fırın zincirleri kurdu, kaya çatlaklarına kömür yığdı. Sonra aynı anda ateş verildi. Dağın çökmesiyle Ergenekon boğazı açıldı. İkinci kronolojik fetih haritası, metinsel, aşağıda Ergenekon'dan çıkış sonrası ilk yüz yirmi yıllık hareketlerin metinsel harita düzenidir. A H bir yirminci yıllar, Bozkır'ın açılışı, kuzeybatıya yönelim, Kurgan su hattının kontrolü, ilk ota devlet modeli. B yirmi ellinci yıllar, demir üstünlüğünün yayılması, mavi damar çeliği savaş meydanında üstünlük sağlar. on üç küçük boy birleşerek birinci Bozkır Birliği'ni kurar. C sekseninci yıllar, dağlar kıyı arası genişleme. Doğu Altay geçitleri tutulur. Kara orman hattı fethedilir. Su değirmeni ve demir işleme merkezleri kurulur. seksen yüz yirminci yıllar, sonsuz Bozkır'ın hakimiyeti, ilk büyük kağanlık şekillenir. Ceküs kayıtları devlet arşivine aktarılır. Ergenekon kimliği resmen devlet hafızasına kazınır. Domumba dört bölüm. Altayların kayıp kavmi, Belgelerle yeniden doğuş. Ceküs defterlerinde sıkça tekrar edilen bir ifade vardır. Kökümüz dağların altında kaldı, geleceğimiz demirin içinden doğdu. Bu söz hem kayıp kavmin hem Ergenekon halkının zihniyetini özetler. Kayıp kavmin özellikleri, coğrafi alan, bugünkü Altay, Sayan, Kuzey Moğolistan üçgeni, kimlik, çelik ustaları plus haritacılar plus avcı savaşçılar, siyasi düzen, oba, boy, kol, ulusal meclis, ekonomi, deri, at, demir, tuz ticareti, inanç, tengri, yersu, atalar kültü, karma yapısı. Ceküs'ün kayıtları bu kavmin yalnızca savaşçı değil, mühendis, mimar ve gözlemci bir kültür olduğunu gösterir. Sonuç: bu metin, Altayların kayıp kavminden başlayıp Ergenekon içi şehirleşmeye ve Demir Dağ'ın eritilerek açılışına kadar uzanan çok katmanlı bir arşivin modern bir dille yeniden aktarımıdır. Ceküs'ün gözlemleri, demirci ustalarının gizli defterleri, dövüş okulları, soy ağaçları, jeolojik raporlar ve kronolojik fetih haritaları aynı hafızanın farklı parçalarıdır. Ergenekon bir sığınak değildi, yeniden doğuşun atölyesiydi. Derleyen Ben Timur Hüseyin.